Ay kardeşler, günaydın. Bugün okul açıldı. Makyajımı falan yaptım. Üstümü falan şöyle giyindim. Ama çantamı hazırlamadım. Bir de şey yapmadım. Ne yapmadım? Yani sadece çantamı hazırlamadım. Ayakkabılarımı falan giymedim. Kahvaltı falan yapmadım. O yüzden gelin hep beraber ilk öncelikle çantamı hazırlayalım. Akşam çekecektim vlog ama tırnaklarımı yaptırdım ve tırnaklarım buna minnacık. Neyse, sallayın. O yüzden eve geç geldim ve uyudum. O yüzden gelin hep beraber çantamı yapalım. Çantam bu. Genshin Impact çantası. Çok güzel. Nereden aldığımı sorarsanız, hani dolap gibi bir uygulamadan aldım. Bizim Almanya'da şey var. Depop var. Oradan aldım. Şimdi makyaj malzemelerinin hepsini götürüyorum. Çünkü çok önemliler benim için. Cüzdanımı koyuyorum. Bakayım cüzdanımda ne var. Hiç de para yokmuş. 50 TL'den başka hiçbir şey yok. Biraz para koyalım. Böyle ne olur ne olmaz 15 euro para ekleyeceğim. Yok, kuruş kullanmıyoruz kardeşler diyormuşum. Şu kutumu koyacağım. Eski kalem kutum. Bu da yeni kalem kutum. Çok tatlı değil mi? Neyse. Burada bayağı eşya var, baksanıza. Geçen sene falan. Hatta bu ne? Şey var, defterler var. Ama bunları ben niye aldım bilmiyorum. İnsan kullanmaya kıyamaz ki. Zaten ilk gün hiçbir şey yapacağımızı düşünmüyorum. Ama yine de öyle kalsın. Burada şeyler var işte ama ben bunu açacağım. Bakın pastel şeyler işte, sallayın. Şu uçlarımı çıkaracağım. Şu ikisini çıkarıyorum. Tükenmez kalemleri, uçlu kalemleri. Ya benim şeylerim nerede ya? Adama kalemlerim vardı benim. Yok. Aa. Aynen. O iş yaramıyor. Aynen. Eski okul çantamdan çok şey var içinde. Bir şey almama gerek var mı? <gasps> Tabletimi buldum. Ay kayıp diye çok şey olmuştum. Üzülmüştüm ama buradaymış. Şurada. Okul vermişti. Okulu kaybedersem 700 euro <laughs> yiyorsun. Ben verirdim de. Bari tablet bende olsaydı diye düşünmüştüm. Bunun içinden çıkarayım bari. Boş boş duruyor burada.
Boş boş duruyor. Ah be, ne anılar vardı bilgisayarda. Onu buraya koyacağım. Efendim?
Utanmıyor musun?
Neden?
Nereden çıktı?
Eski çantamla.
Aferin sana. Ben de parfümümü kaybettim.
Bakın bu benim normal parfüm, büyük boy. Ama ben paket aldığım için şurada küçük bombshell de var. O yüzden onu da koyayım. Ve şemsiyemi de koydum ve okul çantam tamamdır. Al bunu şöyle atacağım. Sonra herkes okulda bu nasıl çantam diyecek. Evet. Şu anda okula kaç dakika var? Ay, su da koymam lazım. Şu var ya. <laughs> Bu var ya bu. Ben bunu geçen okul senesinden beri yapmadım ama şimdi temizleyeceğim. Ay kardeşler, ne kadar pisim ya. Umarım bir şey olmaz. Koklamayacağım ki eğer koklarsam bir daha şey yapabileceğime emin değilim kardeşler. Ha, kötü kokmuyor galiba. Niye şöyle? Belki o zaman geçer. Şimdi babama görüşürüz demeye geldik.
Okay. Tschüss.
Şu anda tipim bu. Niye bu montu giyiyorum? Çünkü hava çok soğuk. Bakın çantam böyle duruyor ama yani keşke ikili alsaymışım. Çünkü tek kol şey oluyor. Bütün yük şöyle gidiyor ya. O yüzden. Neyse hadi çıkıyoruz şimdi. Şimdi anahtarların hepsini küçük kardeşim, bizimle yaşamayan küçük kardeşim aldığı için baba anahtarını alıyorum. Evet, dışarı adımımızı attık. Hava. Fresh hava gördüğünüz üzere. Neyse ben biraz şarkı dinleyeceğim. Yolun ortasında yine video çekerim. Bakın yollar böyle. Aleyna üşümüyorsundur inşallah. Tövbe yarabbim. Neyse bizim okul tam şuranın hani şurada şey var ya. İşte aynen şurada. Abi yağmur çiselemeye başladığı için şapkamı taktım. İyi ki de getirmişim şapkamı ama iğrenç duruyor bana şapkalar. Yağmur çiselemesi bitti. Havalara gelin. Yani güzel havalar. Aa bir de şey ağaçlarda meyve çıkmaya başlayacak ve okuldan sonra gidip yiyebileceğiz onları. Çok mutluyum. Şimdi aklıma geldi. Bakın buradan bahsettim. Ne oldu?
Ha. Sağ ol Aleşko. Gel. Bak Aleyna, sence şunlar ne olabilir? Hiç dinliyor mu? Aa, burada en kötü şey ne biliyor musunuz? Buradan geçtiğiniz zaman ayakkabılarınız çamurlanıyor. Aa! Şimdiden çıkmış. Aleyna bir tane almazsam ölürüm.
Geçen dutların hepsi çürümüştü toplayana kadar.
Ben toplamıştım. Ya bunlar da çürük.
Bakın şuralar dut.
Ayılar gibi ölmeyelim.
Vanessa bak şuralar daha fazla şurada.
Neyse. Okulun girişine geldik. Burası okulun girişi. Aha bakın gösteriyorum. Şurası orman girişi. Şu çarpı işareti yazan yerde okul girişi olmalı. <laughs> Ama zaten ben sanki şu an hiç takipçim yokmuş gibi konuşuyorum ama beni tanıyan çok kişi var. Evet geldik. Burası ortaokulumsu bir yer. 10. sınıfa kadar burası. Ama benim okulum daha aşağıda. Çünkü burada tam 3 tane kampüs var. Aynı üniversite gibi. Ay bayılacağım yine. Bizim okul. Ama bizim burada buluşmamız gerekiyor. Sınıflar. Şurada bakın bizim sınıflar. Şu anda yeni sınıfımıza doğru ilerliyoruz. Abi şu anda moladayız. Hoca ne bileyim video çekmek yok mok dedi.
Yakmak yok.
Zaten onları da çektiğimiz yok ama yağmur nasıl yağıyor bakın.
У меня стоит
Kalacağım. Şöyle.
Şunu
Açmamız lazım. Oo. Şöyle. Kardeşler şimdi okul bitti. Burada arkadaşlarımız vardı. Çok soğuk oğlum, çok soğuk. Ama ben bu vlogu yarın da birleştireceğim. Çünkü bugün hiçbir şey yapmadık.
Egal,
Hoca salak salak kuralları falan açıkladı. Çok da umurumdaydı kurallar.
Nein, 2000 ist Meine alte Account über 18.000.
Yani umurumda da şey nasıl desem.
Und
Biliyordum zaten kuralları. O yüzden çok da şey yok.
Kardesler. Jessica'yı bekliyor ya.
Hayır ya, eve gidelim.
Okay, wir gehen jetzt nach Hause. Ben yarın bir gangster.
Durun şu an işte okulu ben göstermiyorum şimdi ama işte böyle. Şuradan alttan da gidiş var. Ama onu yarın çekerim. Ama böyle yani. Eve gelmiştim ama geldiğim gibi çıkıyorum çünkü dişçi doktorum var. Bir de oradan makyaj malzemesi falan alırız. Şu an dişime geldim. Allah. Abi inanmayacaksınız ama ilk defa erken geldim. Acaba ne diyecekler yani, dişlerimi ne zaman çıkaracaklar?
Kardeşler <laughs> ağzıma sıçıldı yine çünkü bakın. Şunu şöyle olması gerekiyor ve ben hiçbir zaman şeyi takmıyorum. Adı nedir ya? Lastiklerini takmıyorum. Yukarı doğru gitmiyorlar. Şu an hava güzel hazır. Alışverişe gideceğim tek başıma. Almam gereken şeyler var. Mesela kaş şekillendirici. Onları hiç hayatımda yapmamıştım. Belki onlar da bana bir değişiklik kazandırır diye. Bir de burun kontürü almak istiyorum. Şöyle yapılı olanlardan. Yani stick olanlar, kalem gibi olanlardan. Bir de şey alacağım ya. Eyeliner alacağım ama kahverengi. Markete geldim. Makyaj malzemesi almaya yani. Şimdi şeyden çıktım. Neyse bir yerden çıktım. Douglas'tan 50 yok 50 değil. Elf'in primer'ını almaya gidiyorum. İstediğim primer'ı bulamadım. O yüzden onu internetten sipariş edeceğim. Acıktığım için de abur cubur almaya geldim. Böyle otobüsteyim. Şimdi buradan annemin evine doğru yürüyorum yani. Annem nerede?
Neden geldin?
Acıktım için.
Mantı var. Hoş geldin.
Mantı yemeye geldim.
Aleyna nerede?
Oo. Anneme gel.
Abo sen de mi geldin? Ben çok yoruldum kızım.
Uyuyor muydun?
Hoş geldin. Ben çok yorulmuşum.
Hiç okulun ilk günü nasıldı demiyorsun.
Aman, okul.
Hiç son. Umarım yarınki vlog için mutlusunuzdur. Çünkü 2 günlük okul <laughs> vlogu çekiyorum. Kardeşler eve geldim, tipime hiç şey yap. Şimdi size neler aldığımı göstereceğim. Yarın yine okul vlog gelecek, merak etmeyin. Şimdi bunu aldım. Bunun bütün şeyini denemiştim. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bu yüzüme şey uygulamak için makyaj şeyi falan. İki tane buradan takis var. Hangisi açık? Bu açıkmış o zaman. Şöyle iki tane takis var. Ucuzmuş aldım. Bunu aldım. Kaşlarımı boyuyorum ya, siz bilmiyorsunuzdur. Sonra Garnier'in işte yüz temizleme suyu. Sonra bunu aldım. TikTok'ta görmüştüm öneri olarak. Salla. Başka Şu Maybelline New York'un eyeliner pencil'ini aldım. Kalem de yemeklerini. Derken annem bunu çalmıştı. Canlı yayında olanlar bilir abi. Geri alanlar.
Canlı yayın açtım ama kendimi kestim.
Yok be. Şimdi banyo alacağım. Çünkü saçlarım bakın çok kötü oldu. Bir de şunu denemek istiyorum. Bir de yüzüme bakımımı yapacağım ama bu videoya koymayacağım o bakımı. O videoya başka bir şey yapmamız lazım çünkü. Buradaki şey de koptu abi. Kardeşler bugün ikinci... Allah bismillah. <laughs> Bugün ikinci okul günü. Size hemen kombinimi göstereyim. Ben buradan da gözükmüyor ama çok sade yani. Böyle. Çanta olarak bunu aldım. Çünkü ay bu da ağır ama ne yapacağım ben? Ah, benim makyaj malzemem nerede? Bilmiyorum vallahi. Tamamdır, şu anda okula doğru varıyorum. Yani yürüyorum. Çok soğuk. Baksanıza yani. Üstümde şey var. Yağmurluk var burada. Ay keşke push-up giyseydim o zaman. <laughs> Güzel dururdu bu üst bende. Neyse. Şurada her yağmur karşılığında üstüme bu şapkası yok. Ben de abi ben mal olduğum için ay öldüm şu an. Mal olduğum için her zaman şapkasız mont alıyormuşum. Onu fark ettim. Öyle yani. A141'e gitmemiz lazım. Ama da A141. Aha şurada A140 var. Abi şu anda sınıfta bize salak saçma imza toplatma oyunu oynuyorlar. Ve sıkıcı yani. Bakın şöyle birbirimizi tanımak anlamında. Burada Aleyna var. Abi daha ikinci gün matematik yapıyoruz. Bu ne ya? Abi hoca, bir tane hoca geldi öbür seneden. Bana dedi ki TikTok kanalını biliyorum. Ben TikTok kullanmıyorum ki abi.
İkinizden birini TikTok'ta gördüm dediğine göre seninki.
Benimki tabii ki. Benimkiler hep tutuyor.
E zaten benimkileri görmesin.
Neymiş? Bir tane öğretmen göstermiş. Demek ki bütün şey.
Hala teyzem.
Dışarı çıkıyoruz. Şöyle. Ay çok soğuk lan.
Şarja takmam lazım. Aleyna izlediğim filmlere bak. Şu an şey gitmemiz lazımmış. İşte kayıt mayıt yaptıracağız. Okulun bilgisayarlarına. Bunlar nereye gitti? Böyle yapıyoruz. Allah kahretsin. Yanlış. Şimdi geldim ya. Şundan böyle pasaport falan filan bir şeyler yapayım. Bakın okulun içi falan böyle. Şurası sarı olsa Kürt bayrağı olur değil mi? Şimdi şuradayız.
Wir haben nur 2 Minuten.
Ders, ne ders ya? Şey bitti. Burası sigara içme bölgesi. Şurası başka okulun spor şeyi. Burası spor salonu. Aslında videoyu <laughs> bir günlük daha mı yapsam diye düşünüyorum. Şu anda Danke. Şu anda kitapları almaya geldik. Neyse. Gördüğünüz üzere. Ay insanlar bu kız niye vlog çekiyor, videosunu çekiyor diye mal mal bakıyorlar. Ama bu benim umurumda değil. Kamera niye bu kadar kötü? Şimdi bize şöyle bir şey verdiler. Kitaba bir şey alırsa diye parasını ödetmemiz için yani. Aleyna'ya gelin. Ne var?
Nasıl? Ben sevmiyorum.
Göster. Ya bunu ne yapacağız? Götür. Sıkıcı. Bir de marul kalmış.
Tavşanlı.
Diyette olan var mı diyette?
Paylaşalım.
Vay, en büyük parça bana geldi.
Aynen.
Orası çok kötü. Buraya gel. Bak. Şimdi şurada takılacağız. Kardeş okuldan geldim ve aşırı uykum var. Makyajımı bile temizlemeden uykuya dalacağım. Abi gözlerime ne oldu benim? Neyse. Uyuyacağım bir iki saat sonra kalkarım, vloga devam ederim yani.
Yine okuldayım. Yani şeydeyim, kütüphanedeyim. Kitap aldık yine. Vlogu burada bitiriyorum. Like, beğeni, abone falan unutmazsanız çok makul geçer. Ben niye tek başıma konuşuyorum şu anda? Herkes diğer yerde çünkü. Oha, eyeliner.